Bu efsaneyi dinlemeden önce videoyu beğenip abone olursan sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Adı bile savaş demek. Tarihin en büyük fatihlerinden biri. Ama biz onu sadece kurduğu imparatorlukla tanıyoruz. Peki ya Cengiz Han'ın bilinmeyen yüzü? Hadi şimdi efsanenin ardındaki gerçeklere bir yolculuk yapalım. Cengiz Han aslında Temuçin adıyla doğdu. Bu isim, babasının düşmanlarından birini öldürmesinden sonra verilmişti. Temuçin, demirci anlamına gelir. O zaman kimse bilemezdi. Bu çocuk bir gün dünya tarihini değiştirecekti. Kaçırıldı, köleleştirildi. Çocuk yaşta babasını kaybedince, kabilesi onu ve ailesini terk etti. Temuçin aç kaldı, dışlandı. Bir gün düşmanları tarafından kaçırıldı ve esir edildi. Ama o zincirleriyle değil, aklıyla kurtuldu. Kaçtı, geri döndü. Ve hepsini birer birer yendi. Evet, acımasız bir savaşçıydı. Ama kadınlara dönemin çok ilerisinde haklar tanıdı. Kadınlar savaş konseylerine katılabiliyor, mülk sahibi olabiliyor ve yönetimde söz sahibi olabiliyordu. Hatta birçok valiyi kadınlar arasından atadığı bilinir. Cengiz Han ordusu sadece güçlü değil, esnek ve disiplinliydi. İlk kez posta sistemi kurdu. Haberci sistemi sayesinde on bin kilometrelik topraklarda emirler günler içinde iletiliyordu. Taktikleri öyle zekiceydi ki, düşmanlarına hep sayıca az görünür ama onları tuzakla ezerdi. Tarih boyunca ne komutan geldi geçti. Ama hiçbiri savaşın dilini Cengiz Han kadar iyi konuşamadı. O, savaş meydanında sadece düşmanla değil, zamanla, coğrafyayla ve akılla savaştı. İşte karşınızda Cengiz Han'ın ölümcül savaş taktikleri. Sahte geri çekilme. Cengiz Han'ın en meşhur oyunlarından biri. Ordusu savaş sırasında birden geri çekilir, düşman zafer sarhoşluğuyla kovalar. Ama işte o an, pusuda bekleyen Moğol birlikleri saldırıya geçer. Kaçan Moğol, aslında saldıran Moğol'dur. Düşman her defasında aynı hataya düştü. Atlı okçuların üstünlüğü. Moğol süvarileri sadece savaşçı değil, birer ölüm makineleriydi. At üzerinde dört yöne de ok atabilen bu askerler, hem hızlıydı, hem de durdurulamaz. Savaş alanında koşarken öldürürlerdi. Cengiz'in ordusu rüzgar gibi eser, ok gibi saplanırdı düşmana. Psikolojik savaş, korkuyla fetih. Cengiz Han için savaş sadece kılıçla değil, akılla da yapılırdı. Ele geçirdiği şehirlerde büyük katliamlar yapar, sonra sağ kalanları serbest bırakırdı. Bu kişiler gittikleri yerlere korku taşırdı. Bir sonraki şehir savaşmadan teslim olurdu. Savaşı kazanmadan önce akılları fethederdi.
Casusluk ve istihbarat. Moğol ordusu hareket etmeden önce onlarca casus çoktan hedef bölgeye ulaşmış olurdu. Tüccar kılığında sokaklarda gezer, kaleleri, asker sayısını, liderlerin karakterini öğrenirlerdi. Sen alışveriş yaptığını sanırsın ama o seni zaten çözmüştür. Onlu sistem, disiplinli ordu yapısı. Moğol ordusunda herkes yerini bilirdi. On kişilik birliğin başında biri. Onun bağlı olduğu yüzlük onun da binlik birliğe bağlı. Disiplin sarsılmazdı. İtaat etmeyen yaşatılmazdı. Cengiz'in ordusu bir savaş makinesiydi. Düzenli, acımasız ve mutlak emir altında. Kuşatma ustalığı. Bozkır adamıydı ama surları yıkmayı da bilirdi. Çinli mühendisleri ordusuna kattı. Dev mancınıklarla kalelere taşlar, ateş topları fırlattı. Kalenin duvarları Cengiz'in hırsına karşı koyamazdı. İçeridekiler ya teslim olurdu ya tarihten silinirdi. Cengiz Han. O kılıçla değil, akılla, disiplinle ve dehşetle fetheden bir imparatordu. O, düşmanın sadece bedenine değil, zihnine de hükmetti. Onun savaşları biteli yüzyıllar oldu. Ama taktikleri hala konuşuluyor. Cengiz Han, kendi dini olan Tengrizm'e bağlıydı. Ama fethettiği hiçbir halkın inancına zorla müdahale etmedi. Hristiyan, Müslüman, Budist ya da Şamanist. Hepsi onun yönetiminde dinlerini özgürce yaşayabildi. Bu da ona büyük sadakat kazandırdı. Gittiği yerlerde kanun getirdi. O sadece yıkan biri değildi. Cengiz Han, yasa adını verdiği kanunlar çıkardı. Bu yasa, hırsızlık, yalan, vergi kaçırma gibi suçlara sert cezalar getiriyordu. Ama herkes için eşit uygulanıyordu. Halk ilk kez adaletle tanıştı. En büyük düşmanı iç savaşlar. İlginçtir ki onu yıkmak isteyen çoğu zaman dış düşmanlar değil, kendi ailesi oldu. Özellikle oğulları ve torunları arasında çıkan taht kavgaları, Moğol İmparatorluğunu içten içe yıprattı. Cengiz Han bu tehlikeyi öngörmüştü ama önleyemedi. Ölümü bile gizemlerle doluydu. bin iki yüz yirmi yedide öldü ama nereye gömüldüğü bilinmiyor. Efsaneye göre mezarına giden herkes öldürüldü. Ve binlerce at mezarın üstünden geçirilerek yer düzleştirildi. Hala bulunamadı. Belki de asla bulunamayacak. Bilimsel araştırmalara göre bugün dünya üzerinde yaklaşık on altı milyon erkek Cengiz Han'ın genetik izlerini taşıyor. Bu, onun soyunun ne kadar genişlediğini ve etkisinin ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Cengiz Han bir savaşçıydı ama aynı zamanda bir lider, bir yasa koyucu, bir stratejistti. O sadece toprakları değil, insanlık tarihini de şekillendirdi. Ve geriye hala konuşulan bir efsane bıraktı. Bu tarz videolar için videoyu beğenip abone olabilirsin.